Günaydın arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünü size vloglayacağım. Şimdi kahvaltı yapacağım, yulaf yapacağım. Az önce Tuğba ile video izledik. Ecem'in ve e, Clarisse'nin videosunu izledik. O kadar güzel ki videolar. Ben de dedim ki bugünü vloglayayım. Yeni videoya hoş geldiniz, iyi seyirler.
Teslim alırken o alacak çünkü.
Arkadaşlar mükemmel oldu. Farklı bir tarif denedim. Elmalı bir tarif. Onu yaptım ve çok güzel gözüküyor şu anda. Aşırı güzel. Arkadaşlar yulafı yedim ve hiç beğenmedim. Yani gerçekten hiç beğenmedim. Çünkü ben bal katmayı unutmuşum. Normalde elma, yulaf bir de bal koyuluyor sanırım. Ben bal katmayı unuttum. Onun için kötü oldu zaten. Birazını attım yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben kendi tarifimden devam ederim. Ama bir tane daha böyle tatlı kriz anları için bir tane yulaf tarifi var. Onu da denemek istiyorum bir gün. Onu da deneyeceğim de yine size paylaşırım tabii ki de. E, şimdi o okuyorum ben. Göstereyim hemen. Şöyle bin iki yüz on iki sayfalık bir kitap. Ben buna önceden başlamıştım aslında. Ama sonra yarım bıraktım. Tabii ki de çok kalın olduğu için ve yavaş okuduğum için sarmadı ve bıraktım. Sonra geçen pazartesi tekrar başladım. En baştan. Aslında biraz hatırlıyordum ama iyi ki en baştan başlamışım. Dedim ki bir haftada bitecek. Şu an tam yedi gün oldu ama böyle bir iki yüz elli sayfa falan var. İnşallah bugün bitirmeye çalışacağım. Bitmezse yarın kesin bitiririm ve aşırı sevdim ya. Bu kitapla aramda farklı bir bağ oldu benim. Yani bilmiyorum, çok sevdim. Aşırı sevdim. Zaten biliyorsunuzdur, filmi falan da var. Korku kitabı, gerilim kitabı. Çok mükemmel bir kitap. İnşallah da bitireceğim bugün. Evet arkadaşlar, biz kızlarla yani kardeşlerimle kahve içmeye gidiyoruz. Ee, ama ben oranın kahvesini çok sevmediğim için e, kendime evden <laughs> yapacağım kahveyi. Ya şöyle aslında seviyorum ama bugün evde kahve içmedim ve evin kahvesini içmek istedim. Tuğba da badem sütü almış. Badem sütü kahve yapmak istedim. Onu da termosa koyup yanımda götüreceğim. Kitabı, kitap okuyacağım ben orada. Tuğba'lar da büyük ihtimal kitap falan okur. Öyle bir değişiklik olsun. Çünkü hava aşırı güzel. Gerçekten hava çok güzel. Bir değişiklik olsun dedik. Bu güzel havada dışarı çıkalım, nefes alalım falan. Gölü görelim, deniz görelim, bilmem ne falan filan dedik. O şekilde. Şimdi ben on beş günlük bir e, hedef tablosu belirlemiştim kendime. Zaten Instagram'dan paylaştım. Onun bugün de ilk Reels'ını çekiyorum. Yani bugün hem vlog çekiyorum hem, hem Reels çekiyorum. Kafam biraz karıştı. Ama hallediyorum. Sıkıntı yok. on beş gün boyunca bir üç tane hedef belirledim. Erken kalkmak, ajanda tutmak ve minimum elli sayfa kitap okumak şeklinde. Bunları zaten yapıyordum ama her gün yapmıyordum. Bunları her gün yapmak istediğim için on beş gün, on beş gün boyunca bunları yapacağım. Ayrıca kendime sakladığım birkaç hedefim var. Onları da gerçekleştireceğim. Ne demişler? Hedeflerinizin hepsini söylerseniz hepsi gerçekleşmez. Onun için üç tanesini söyledim ben de. Diğerlerini söylemedim.
Instagram'da on beş gün boyunca düzenli Reels paylaşacağım. Siz de beni takip edebilirsiniz Instagram'dan. Şuraya koyuyorum hemen. Orada günlük paylaşıyorum. Orada daha aktifim. Yani her ne kadar Instagram'la hiçbir zaman barışamasam da aktif olmaya çalışıyorum. Yani YouTube için. YouTube benim için her zaman ayrı. Canım YouTube. Öyle. Şimdi kahve yapacağım badem sütlü. Onu hazırlayayım ve İstanbul Üniversitesi çantamı aldım. Okulu biraz özledim. Yalan yok. Gerçekten özledim. Ve kombinim. Bunu biliyorsunuz zaten. Canım kazağım. Çok seviyorum. Kitap aldım sadece. Böyle. Elif'in de kitabı falan filan var. Elif dizi izleyecek sanırım. The Vampire Diaries'e başlamış. Ben O'yu bitirmeden, ben yüzde üç izliyorum. O'yu bitirmeden devam edemedim. Aslında izledim de biraz. İlk önce O'yu bitireyim. Sonra kitaplarım geldi. Onları da göstereyim size. Çok güzel. Evet, mutluyum. Dün böyle çok, dün pazardı. Geç kalktım. Böyle çok şeydi. Kısa bir gündü. Onun için sevmiyorum. Erken kalkmak her zaman daha iyi benim için. Herkes için değişebilir tabii ki de. Neyse, hadi kahve yapalım. Evet arkadaşlar, biz şimdi kahveciye doğru yol alıyoruz. Tuğba, Elif, ben. Çünkü Tuğba ile Elif'in on beş tatili olduğu için onları götüreyim dedim kahve içmeye. Elif kaç gündür diyordu gidelim diye. Ben bir gün sıyrılmak için ona cookie yaptım sussun diye. <laughs> Ve gitmedik. Ama bugün gidelim dedik artık. Aslında Tuğba ile benim çok gidesimiz yoktu ama hava da çok güzel dedik. Gidelim dedik. Elif istiyordu. Öyle. Evet, karneler nasıl geldi? Anlatın bakayım.
Tuğba bilmiyor çünkü almadı. Benimki de
Sağ ol ya.
<laughs> Benimki de doksan beş buçuk ortalamam. Evet. Takdir aldım. Onur belgem de var.
Ben okula gitmediğim için almadım karnemi.
Evet Tuğba. <laughs> Karne Tuğba karne almaya bile gitmedi. Neyse. Ne içeceksiniz? Ben badem sütlü mü?
Badem sütü var mı sen? Ha, yaptın mı sen?
Yaptım.
Badem sütü mü bu?
Evet.
Ben karamel macchiato alacağım.
Ağzına kadar doldurdun mu?
Ağzına kadar doldurmadım.
Ben ne alacağım? Ben büyük ihtimal double shot espresso alacağım.
Güzeldi o geçen gün.
Ben bilmiyorum.
Veya cold brew de alabilirim.
Ben bilmiyorum ama karamel macchiato alabilirim.
Tuğba.
Deneyeceğim en azından.
Evet arkadaşlar. Geldik. Hmm. Utandım. Neyse, benim Starbucks termosunun farklı bir kahveciye giriş izi gerçekten hoş değil. Neyse, önemli değil artık, yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar şimdi ben size Mac'in kahvesi ne kadar kötü olduğundan bahsetmiştim. Şimdi Tuğba espresso almış, tamam mı? Ve içemiyor asla. Ben o Tuğba cold brew de kötü büyük ihtimalle.
Ya hayır ya, ben double espresso söyledim. Onlar bana espresso verdi.
Neyse çok kötüymüş. Şimdi ben tadım yapacağım. Çok kötü büyük ihtimalle. Canım.
Abi güzeldi aslında.
İki abi Nescafe Gold'u yapmışlar gibi, anladın mı? Kesin öyle.
Evet, bilmiyorum. Bana cold brew ver.
Çok kötü. Aşırı kötü.
Senin kahvenin içine dökelim hadi.
Çok kötü bozar.
Hadi bana cold brew.
Şimdi Tuğba'ya cold brew alacağım.
Orada hala bir tane bardak duruyorsa eğer o bizim bardağımız. Ama alma. <laughs> Tamam mı? Orada
Galiba yanlışlıkla yanlış sipariş vermişler.
iki tane karamel macchiato söyledik. Hayır, bir tane karamel macchiato. Ben double espresso söyledim, tamam mı? Adam double espresso'yu iki ayrı bardakta verdi sandım ilk. O da öyle de vermemiş. Ben hatta başkasının için de alıyordum. <laughs> Sonra adam dedi ki hayır biri sizin dedi. Ben tamam dedim. Ama oradan da bir tane karamel macchiato duruyordu. Galiba iki tane karamel macchiato yaptık.
Hashtag, hashtag Köyceğiz'e yeni kafe açılsın.
Hadi.
Bir aldık. Neyse. Ben Züber aldım. Komik günler yaşıyoruz gerçekten. Şimdi bize bizim e, benzinlikte satılan şişelerden verdiler.
Bak ver.
E,
Ben bunu içerim evde.
neyse. <laughs> Ben insanların erkekliğini yapıyorum genelde.
Biz yumuşattık. Çok kötü bu arada. Bu ne?
Hayır, iğrenç. İğrenç olacak. Nasıl?
Biraz seni yakınlaştırıp çektim, özür dilerim.
Arkadaşlar biz kalktık çok sinirlenip. Ee, çünkü bilmiyorum, kalktık yani, eve gidiyoruz şu anda. Elif bir çiğ köfte alacak eğer park yeri bulabilirsek. Bugün pazartesi. Ee, Köyceğiz'de pazar. Pazartesi günleri ne oldu?
Ne oldu?
Yok bir şey.
Ha. Köyceğiz'de pazar, pazartesi günleri kuruluyor. Onun için çok kalabalık olduğu için park yeri bulamayabiliriz. Ee, ama aynen bulamazsak da Shell'de çiğ köfte satılıyor.
Bulamazsak da Shell'den alıp geçeceğiz çiğ köfteyi.
Oradan alırız istersen. Olur mu? Neyse o şekilde işte.
Sizi dinlemiyordum, tamam.
Elif çok mutlu bu durumda. Kalktık yani, eve gidiyoruz.
İğrençti abi.
Evim evim güzel ev evim.
Abi bir şey diyeyim mi? Acayip kötüydü.
Gerçekten.
Tutar mısın?
Çok kötüydü arkadaşlar. Aşırı aşırı kötüydü.
Arkadaşlar.
Hani o kadar Çok kötüydü ya.
Bugün niye böyle oldu anlamadık.
Dün bir tane, bir dakika bir dakika.
Bomboştu yani.
Dün bir tane Reels gördüm. Ee, cilt bakımı yapmaya başlamışımdır ama "Hi everyone" diye başlamayı unutmuşumdur.
Gördüm ben o videoyu.
Ben de gördüm. Çok kötüydü yani. Hiç kimseye önermiyoruz Mac'i. Zaten büyük ihtimal kahve ama arkadaşlar en güzel yani oturma yeri böyle şeyi olan tek yer Mac.
Abi zaten Köyceğiz'de kaç tane şey var ki? Bir.
O yüzden biz de buraya geliyoruz.
Tamam arkadaşlar. <laughs> Çok komik değil mi?
Ama yazın, yazın mesela yaz kahveleri güzel oluyor.
Yaz kahveleri.
Yani soğuk kahveler çok güzel oluyor.
Ay sıcak. Eh.
Ice Americano.
Ay Tuba kamera açın o kadar iyi ki
İnsan falan görürüz.
<laughs> Ben mesela Ice Americano'yu falan çok beğeniyorum.
şu anda.
İnsan falan görürüz, camı kapattım için açacağım.
Şu adam Mac'in sahibi değilse.
Bu adam da gerçekten ya. Her gün burada olabilir mi biri ya?
Gerçekten biraz kamera açım kötüydü. Özür dilerim.
Neyse çok sıcak abi, o kadar sıcak ki.
Camı açtım.
Neyse gölü gördük en azından
Cam aç.
Ha, hiçbir
Tuğba. Gölü göster.
Her gün gördüğümüz göl.
zaman görmediğim şey gör.
Çok kötüydü arkadaşlar yani öyle diyeyim.
Neyse çok kötü deme artık.
Çok kötüydü.
Evet çok kötü demeyeceğim. Berbattı.
Ben bak.
Abartmayalım yine geliriz.
Tuğçe abla Komagene.
Tamam Elif buradan gideceğim.
Ya dolu olacak şimdi Elif sinirlenecek.
Orta, bunun yerine Ortaca'ya gitsek kahve deryasına otursak daha güzel. Kahve...
Şimdi mi?
Şimdi mi?
Hayır. Kahve deryasının kahveleri güzel oluyor diye hatırlıyorum.
Yani güzel oluyor, ben beğeniyorum.
Hem orası oturmak için de güzel, tatlı bir yer.
Evet.
Hem Ortaca'nın tam içi de değil.
Evet. Ortaca'yı da sevmiyoruz biz. Biz var. <laughs> Biz hiçbir yeri sevmiyoruz.
Göcek'e taşınalım biz de.
İstanbul'um be.
Göce falan, Fethiye'ye falan taşınmamız lazım bizim.
İstanbul'um be.
İstanbul'da her imkan var arkadaşlar. Ne arkadaşlar?
Ya ne olacak ya?
Ya artık kapat videoyu.
Ya niye ne olacak? Abi İstanbul'da gerçekten her imkan var.
Açım biraz kötü.
Yani ama çok kalabalık işte, anladın mı?
Evet.
Buralarda o kadar imkan olsa buralarda kalabalık olur.
Bir tane kafe var yani. O da kahvesi kötü.
Şu oklava kafeye oturalım bari bir gün.
Aynen ya, aynen.
Neyse hadi kapat.
Dikkat et bak, buralar trafik yoğun.
Dur dur kapat.
Trafik yoğun dedi, yolu gösterir misin lütfen? Allah aşkına trafik yoğun dedi ya.
Gözüküyor mu yol?
Ters çevirip göstersen keşke Tuba. Hani arka kamera diye bir şey icat edildi ya.
He doğru. Ama ben senin edit işin kolay olsun diye yaptım.
Hadi.
Neyse arkadaşlar biz iş yerinden e, kitap kargolarımızı aldık.
Evet.
Ben de çiğ köftemi aldım bu arada.
Evet, Elif de çiğ köftesini aldı.
Evet, Elif de çiğ köfte aldı. Bir de şey, ben Nevres'in takımı söylemiştim yatağıma. Onları söyledik. Onlar gelmiş.
Aynen yorganlarımız falan da gelmiş galiba. Onlar.
Yastıklar da gelmiş olabilir.
Evet.
Ben de alacağım.
Hayır.
Çok para.
YouTube kankalarım. Şimdi biz Elif'le anlaşma yapmıştık. Giderken ben öne oturacaktım. E, dönüşte o oturacaktı ama ben Elif'i muhabbete tutarak e, unutturdum. Yine öne ben oturdum. Tuğçe şu an park etmeye çalışıyor. Buraya parkı çok uzun sürüyor.
Niye acaba?
Çünkü çünkü en kenara girmesi gerekiyor.
Ko- gel geç sen yap.
Çünkü babam öndeki arabayı çıkartmaya çalışıyor veya şu taraftaki arabayı çıkartmaya çalışıyor. O yüzden zor oluyor. O yüzden de Tuğçe'nin en kenarı şöyle şöyle şurada bir şey var. Göstereceğim, bekleyin. Arabadan indiğimizde. Bence Tuğçe'nin bir günlüğüne videolarını ben çekebilirim. Ya ben de aslında bir YouTube çekerim de utanıyorum ben ya.
Ay.
Gerçekten utanıyorum. Sanki çok ders çalışacakmış gibi tüm test kitaplarımı aldım yanıma.
Bakın Tuğçe'nin hemen mükemmel park edişini gösteriyorum size. Bakın. Bakın. Bu nedir?
Kitap kargosu açılımı yapıyoruz. B K M'den e, iki tane kargo söylemiştik. Bir tanesi zaten gelmişti. Şimdi diğeri geldi. Yine takvim.
Bu ne kız?
Yine takvim. Geçen de göndermişlerdi.
Bal parmak takvimi.
Ben sadece bunda benim sadece Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde var.
O benim.
Oo, yüz karası ya.
Kimin bu?
O benim.
Ben alacaktım bunu da Elif aldı işte.
Elif'in.
Bu ne? Aa, Verity bu benim.
Tuğba'nın Verity'si.
Hazır mısınız? Bu ne? Dokunulmazlar Elif'in.
Dokunulmazlar Elif'in.
Bu ne?
Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde benim.
Ay, bir kızın cinayet rehberi.
İyi bir Kızın Cinayet Rehberi Tuğba'nın. Bunu ben de okumak istiyorum.
Elif'in.
Acımasızlar.
Elif'in.
Korkusuzlar.
Elif. Elif.
Elif'in güzel kitapları.
Rhapsody benim.
Rhapsody Elif'in, ay Tuğba'nın.
Aa, kaç tane aldın Elif?
Dokunulmazlar.
İki tane mi söyledin?
Dokunulmazlar. İki tane dokunulmazlar var.
Tuğçe iki tane mi aldın?
Hayır, bir tane aldım.
Yaşasın, hata yapmışlar, birine ver, üzülmeyin.
Bak bakayım, bir tane mi iki, iki tane mi almışsın?
Tamam, satarız, önemli değil. Arkadaşlar bence bu nevresim takımı çok güzel oldu yatağıma. Yani şu ikisine daha yastık gelmedi ama bayağı tatlı oldu yani. Uydu bence odamın rengine. Ama aman bir şeyler eziyorum. Güzel oldu. Beğendim. Bunu seçeceğim büyük ihtimal. Bir tane daha var. Onu dener miyiz bilmiyorum. Kitap okuyorum. Ee, bin yedideyim. Son iki yüz sayfa. Az mı yol gittik be seninle. Son iki yüz sayfa. Ee, bu nevresimi seçtim. Bence çok güzel oldu. İki tane yastığım gelecek. Onları da yaptıktan sonra size son halini gösteririm. Ee, sonra da oda turu çekmek istiyorum. Ee, ve kitaplık turu çekeceğim. Tabii ilk önce bu vlogu atacağım. Ondan sonra kitaplık turu çekerim. Ondan sonra da oda turu çekerim. Yine araya bir vlog sıkıştırırım diye düşünüyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sadece dünün videosunu çektim. Aslında bugün de vloglayacaktım ama V N'e atınca aslında o kadar kısa olmadığını fark ettim dünün videosunun. Onun için sadece bir günlük bir vlog çekeyim dedim. Çünkü uzun olunca sevmeyebilirsiniz. Şimdi bugün de dün yaptığımız keki yiyeceğim kahvaltı olarak. Ve babaannemlerin keçilerini görmeye gideceğiz. Oradan da bir görüntü çekerim. Videonun sonuna eklerim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.